Bana olan aynı sevgiyi çaldın. Seninle hayallerimi yaktın yıktın. Zamanla bunu çok yapacağım. Sesini hala kulaklarımda yankılanır. İçimde bir boşluklarla yankılanır. Sana ait olan acı verir her şey bana. Ben bir yalnızlıkla dünya çizerim altına. Alıyorum, anlıyorum, her derdini biliyorum. Her gece de içiyorum, kafama da dikiyorum. Çekiyorum tabancamı, dayıyorum kafama. Lanet olsun, bir türlü de sıkamadım kafama. Ağlayan aldatılmış olan benim gözlerinden yağmur birikmiş derin, ellerimde kalan kırık bir resim. Senin mutluluğun bu mu? Sahte bir film, sahte bir film. Mutlu sahtekar olan kız sensin. Ben ağlıyorum, içimde bir yangın gözyaşlarımla boğuldu dünler. Sen gülüyorsun, ben bir kırık eser, kırık bir eser. Ağlıyorum, anlıyorum, her derdini biliyorum. Her gece de içiyorum, kafama da dikiyorum. Çekiyorum tabancamı, dayıyorum kafama. Lanet olsun, bir türlü de sıkamadım kafama. Sesin hala kulaklarımda yankılanır ama içimde bir boşluklarla yankılanır. Sana olan ait veren her şey acı verir bana. Ben yalnızlıkla bir dünya çizerim altına. Kapa Eren.